on yedi Rıdvan kitap sipariş etmek için bir siteye üye olacaktır. Bunun için şifre oluşturması gerekmektedir. Şifre belirleme kuralları aşağıda verilmiştir. Oluşturulacak şifre buraya yazılacak. Buna göre Rıdvan aşağıdaki şifrelerden hangisini oluşturursa siteye üye olabilir. Şimdi birinci kural neymiş? Şifre oluşturmak için birinci kural neymiş? Şifreniz en az bir büyük harf, bir küçük harf, bir özel karakter ve bir rakam içermeliymiş. Özel bir karakter arayalım. Şunlardan olması gerekiyormuş. A'da ne var arkadaşlar? Bakın ünlem işareti var. Ünlem işareti özel karakterlerden biriydi. B'de ne var? Kuyruklu A var. Yine kuyruklu A özel karakterlerden biriydi. C'de ne var arkadaşlar? Soru işareti. Soru işareti yine özel karakterlerden biriydi. D'de ne var arkadaşlar? Kare işareti, yine kare işareti ve V anlamına gelen şu işaret sembol özel karakterlerden biriydi. Bu durumda ilk bilgiye göre seçenekleri eleyemiyorum. İkinci kuralımıza bakalım. Şifrenizde alfabetik sıralamada art arda gelen harfler şuradaki örneklerde olduğu gibi yan yana yer almamalıdır. Arkadaşlar A'da küçük K'den sonra bakın büyük L gelmiş, fark etmiyor. Yine K'den sonra alfabetik olarak ne gelir? L gelir arkadaşlar. Şurada bir örneği var. Gördüğünüz gibi A seçeneği elendi. Kalan seçeneklerde art arda gelen bir harf kullanılmamıştır. Hemen diğer bilgimize, kuralımıza bakalım. Şifreniz en az beş, en çok dokuz karakter uzunluğunda olmalıdır. Bu durumda D seçeneği elendi. D seçeneğinde on karakter var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, D seçeneği elendi. Diğer seçeneklerde karakter sayısı beş ile dokuz arasında. B seçeneğinde yedi karakter var. C seçeneğinde arkadaşlar üç, altı, yedi, sekiz karakter var. Demek ki son kurala göre ben şifremi belirleyeceğim. Şifrenizde Ç, yumuşak G, I, Ö, Ü, Ş harfleri olmamalıdır arkadaşlar. Evet, B seçeneğinde küçük I harfi var. I harfi şifre oluştururken kullanılmayacaktı arkadaşlar. Şurada I harfinin olmayacağına dair bir bilgi var. B seçeneği de elendi. Ne kaldı geriye? C kaldı. C seçeneğindeki şifre doğru bir şekilde oluşturulmuş ve bizim Rıdvan'ımız siteye üye olmuştur arkadaşlar. Şifreyi buraya yazarak üye olabilir. on sekizinci soru. Bir kelime oyununda kişilerden içinde harfler olan kutuları yan yana getirerek anlamlı sözcükler oluşturmaları istenmektedir. Bir kelimeden yola çıkarak ikinci bir kelime oluşturulurken şu kurallara uyulacaktır. Kuralları ve kutuları ekranda görüyorsunuz. Kutuların yer değiştirmesi zorunludur. Evet, kutular yer değiştirecekmiş. Kutulardaki harfler kendi içinde yer değiştirebilir. Örnek kutumuza bakalım. Daha doğrusu kutularımıza bakalım. Ma kutusu var, na kutusu var. Bakın anlamlı bir kelime oluşturmak için ama anlamlı kelimesini oluşturmak için ma kutusu ile na kutusu yer değiştirmiş. Gördüğünüz gibi ma kutusu hemen an kutusundan sonraki bölüme gelmiş. Yine ikinci kutudaki harfler yer değiştirmiş. Bakın N harfi ile A harfi yer değiştirmiş.
Amma diye bir kelime ortaya çıkmış. Bakalım bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisindeki kelimeler verilen kurallara uygun oluşturulmuştur? Arkadaşlar A seçeneğinden başladım. Hemen A seçeneğini eledim. Çünkü A seçeneğinde kutular yer değiştirmemiş. İlk kutuda iki harf var. Yine bakın daha sonra ikinci kutuda iki harf var. İkinci kutumuzda bakın üç harf var. Yine üçüncü kutumuzda diğer bölümde arkadaşlar üç harf var. Yani kutuların yerleri değiştirilmemiş. A'da kutuların yerleri değiştirilmemiş de harfler değiştirilmiş arkadaşlar. İlk kutuda Ş ve E harfi var ama bakın yer değiştirince ne olmuş? İ harfi ortaya çıkmış. Esasında şuradaki arkadaşlar birinci ve ikinci kutudaki harflerin yerleri değiştirilmiş. Kuralımız ne diyordu? Kutulardaki harfler kendi içinde yer değiştirebilir. Kutular arası harfler yer değiştiremez arkadaşlar. A seçeneğini eledik. Evet, işlek kelimesi anlamlı olmuş ama kurala uyulmamış. B'ye geldik. B'de yine kutular yer değiştirmemiş arkadaşlar. Bakın ilk kutuda üç harf var. Diğer bölümde yine ilk kutuda üç harf var. İkinci kutuda iki harf var. Evet, diğer bölümde yine ikinci kutuda iki harf var. Harfler kendi içinde yer değiştirmiş. Anlamlı bir ifade çıkmış ama kutuların yerleri değiştirilmemiş. B seçeneği elendi. C'ye gelelim. C'de ilk kutuda iki harf var. Evet, diğer bölümde yine iki harf var. C'de yine kutuların yerleri değiştirilmemiş. Bu durumda cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Bakın ilk bölümde kutuda iki harf var. İkinci bölümde kutuda üç harf var. Bakın kutuların yerleri değiştirilmiş. Daha sonra bakın ilk kutudaki iki harfin yerleri de değiştirilmiş. Kendi arasında ak olmuş. Sıralama K şeklindeyken daha sonra sıralama ak şeklinde olmuş. İkinci bölümdeki kutulardaki harflerin yerleri değiştirilmemiş arkadaşlar. Aynı şekilde ne olmuş? Yazılmış. Kutuların içindeki harflerin kendi içinde yer değiştirmesi zorunlu değildi. Merak kelimesi anlamlı bir kelime olarak karşımıza çıkmış. Cevap Denizli.